Resmen konuşmasın diye gözümüzün önünde öldürdü adamı. Evladı. Her tarafı ayrı oynuyor. Bu saatten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak Memduh. Ok yaydan çıktı artık. Yarın sevkiyat işini hallettikten sonra Fuat'ı gömmemiz lazım.
Aytekin abiyi duydun baba. Hadise çıkaranın biletini keserim dedi.
Mesele de orada ya zaten Memduh. Öyle bir plan yapmalıyız ki Fuat'ı gömmek için. Aytekin hiç kuşkulanmasın.
Rıfat inanmadı bana robot. Gözlerindeki o intikam ateşini gördüm. Yarın sevkiyatı var. Yarın işini bitirelim. Cinayeti de sevkiyat yaptığı adamların üzerine atarız. Hiç iz bırakmayalım. Önlemlerimizi alalım. Caner'den haber var mı? O Rıfat güven olmaz.
Bir rahat bırak abi ya.
Caner!
Açsaydın niye açmadın?
Sahi sen niye taksiyle geldin? Araban nerede senin?
Ehliyetimi kaptırdım da ben. Araç kullanamıyorum.
Nerede kaptırdın?
Hız tutkusu. Ben bağımlıyım. Hız böyle bastı mı kaptırdık ehliyeti.
Abi?
Neredesin? Hemen eve geç.
Ne oldu abi, ne var?
Hemen eve geç.
Tamam. Çıkalım, acil bir durum var galiba. Sen taksiyle gidersin değil mi?
Tabii tabii giderim.
Tamam. Hadi.
Ne oldu kızım?
Ben Merve'lerden şimdi çıktım.
Ha tamam. Biz de eve gelmek üzereyiz şimdi.
Baba, taksiye param yetişmeyebilir benim.
Sen gel kızım, evin önünde deriz.
Tamam. Tamam.
Sür mermiyi. Güzel. Dur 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 dur. Gelsin iyice. İndir robot.
Baba!
Koçum benim.
Şuradan ateş ettiler, şuradan! Baba! Baba öldü mü abi? Ölmesi lan, çelik yeleği var bilmiyor musun? Bayıldı sadece. Ölü ya da diri yakalayıp getirin şunları çabuk! Koşun! Hızlı koş! Baba! Baba!
Koş koş koş.
Arabaya binin!
Emniyet kemerini tak robot. Sakatlık çıkmasın.
Lan düzgün kullan şu arabayı! Lan kahretsin be!
Allah kahretsin! Allah kahretsin! Kim ulan bunlar? Kim ulan bunlar? Toplara gidiyoruz. Toplara!
Oh. Tut. Kim ateş etti lan bana?
Çocuklar bakıyorlar baba. Hemen yakalayıp gelirler.
Başım. Başım. Yeleği de çok sıktı. Çıkar şunu. Aç. Tamam. Tamam bırak. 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 Ah.
Ne oluyor? Aman Allah'ım. Bu o kız.
Evet, al bakalım.
Ne işi var ki bizim mahallede?
Sen de al.
Aa, çocuklara oyuncak dağıtıyor. Canım. Altın kalpli prensesim benim. Adamlar geldi.
Ne oluyor ya?
Götürüyorlar kızı.
Kimsiniz be? Bıraksana.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne oluyor lan? Şşt, ne oluyor oğlum?
Kimsin be?
Ne yapıyorsunuz lan? Şşt, bana bak. Lan. Hey. Şşt, hop.